Çek beni be.
Ha orada bir de saat var. Gidiyor ama çok hızlı gidiyor. Evet, eski mimariler estetik yönden daha güzel.
Neydi sesi dayı?
Yenilerinde iş yok.
Bakın bakayım. Evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü bugünkü neyi, neydi lan?
Batum'da nasıl yemek yarılır?
Evet, şu an Batum'da e, arkadaşımız biri bizi kandırdı getirdi Batum'a. Geziyoruz. Video çekiyor. Ben de konuşuyorum deli dana gibi.
Hmm. Ne olacak kanka? Kankam YouTuber olmaya aday da bakma işten güçten fırsat bulamıyor. İyi YouTuber olur senden ha.
Yani korkusundan hiçbir şey yapamıyorum ki. Sen ne anlatıyorsun bana ya? <laughs>
<laughs>
Ya be, yeni
Ben diye karı lafını duydum mu diye dizlerimin bağı çözülüyor.
yeni evlendik dayı.
Kapat.